Ve işte o gün geldi. Rockstar Games ertelemenin yarattığı hayal kırıklığını dağıtmak için ağzımıza bir parmak bal çaldı ve G T A altının ikinci trailerını yayınladı. Rockstar bizi böyle trailerla falan kandıracağını sanıyorsan çok haklısın. İkinci trailer da gerçekten şahane görünüyor. Peki bu görünen güzelliğin altında hangi ince detaylar yatıyor? Bradalar analiz ekibi harekete geçti ve yeni trailerda gözden kaçabilecek detayları maddeler haline getirdi. Başlıyoruz. bir. Trailer gerçekten çok güzel görünüyor. Rockstar Games sızan oynanış görüntülerindeki görselliği bir seviye daha yukarı taşımayı başarmış ki zaten yıllardır bu devasa oyunu cilaladıklarını biliyoruz. Sızan oynanış görüntüleri sonrası Rockstar'ın başı biraz ağrımıştı ki ana karakterimiz Jason'ın ağzından da sızıntılara gönderme yapmayı ihmal etmemişler. Jason daha ilk sahnede bazı sızıntıları tamir ediyorum diyor. Meşazını aldık sevgili Rockstar. Güçlü bir G T A altı için biz de varız. iki. Trailer'da detay seviye yine üst düzeyde. Hem N P C çeşitliliğine hem yapılabilecek etkinliklere, yaşayan şehir hayatına onlarca gönderme var. Devasa, büyük, dolu dolu bir harita bizi bekliyor. Özellikle ışıklandırma kalitesi üst düzeyde. Jason'ın omzundan ter damlaları bile süzülüyor. Bira şişesindeki şu baloncuklara bakın. Ya da bu elbise detayına. Evet, elbise ne kadar da fizik etkileşimle hareket ediyor. Çok canlı, yumuşak ama cıvıl cıvıl bir renk paleti var G T A altının. Yani oyun gerçekten de güzel görünüyor. Ve işin ilginç yanı tüm bu görüntüler bir PlayStation beşten alınmış. Evet, PlayStation beş Pro değil, standart bir PlayStation beş bu görselliği sağlayabiliyor. Tabii kaç F P S'te sağlıyor orası hala gizemini koruyor. üç. Yayınlanan yeni trailerla birlikte oyunla ilgili yeni bilgiler de geldi. Ve G T A altıda yeni lokasyonlar olacağı da kesinleşti. Oyunun Leonida eyaletinde geçeceğini zaten biliyoruz. Leonida eyaletinde ise şu ana bölgeleri keşfedeceğiz. Tabii ki sahillerin, gece kulüplerinin, limanların, devasa kruz gemilerinin, yani zenginliğin kenti Vice City. Ya çocukluğumuzun geçtiği şehirdir be burası. Bir tropik takım ada olan Leonida Keys'de ise yaşam gösterişli değil ama kolay. Bir şezlong çekip Amerika'nın güzelliğinin tadını çıkar. Ama okyanusun tehlikeli suları da hemen yanında. Gross River ise sulak alanlardan oluşan bir harita. Timsahlarla, sazlıklarla ve daha bilmediğimiz birçok vahşi hayvanla dolu bir harita. Port Gellhorn'da ise ucuz moteller, hapçı redneckler, kapalı mekanlar, boş alışveriş merkezleriyle adeta post apokaliptik terk edilmiş bir Amerikan arka mahallesi bizi bekliyor. Leonida'nın kalbinde ise bir sanayi şehri Ambrosia yer alıyor. Bu bölgeye bir yerel motorcu çetesi hakim. Ve eğer G T A'da biraz Red Dead Redemption iki havası almak istiyorsanız adresiniz Mount Kalaga Ulusal Parkı olacaktır. Eyaletin kuzeyindeki bu yaban dünyada avcılık, balıkçılık ve arazi parkurları yapabileceğiz. Yaban hayatın zorlukları dışında bir de mistik köylülerle, paranoyak radikallerle de uğraşacağız bu bölgede.
dört. Birçok yan etkinliğin yer aldığını analiz ekiplerimiz keşfetti. Mini golf, dalış, çamurlu arazilerde arazi yarışları, balıkçılık, avcılık, kano, yüzme ve tabii ki strip club'lar da bu etkinliklerden olacak. Bu etkinlikler de belli ki oyundaki yeni eyaletlere dağıtılmış durumda. Mesela Leonida Keys'e dalgıçlık ve balıkçılık etkinlikleri için gideceğiz. Ya da Gross Rivers'ta timsah avına çıkacağız. Mount Kalaga'da çamur yarışlarına katılacağız ve muhtemelen bir dağın tepesinden paraşütle atlayacağız. Bu klasiktir. Arazi bisikleti kullanıp patikalardan geçeceğiz. Şu karede ise N P C'ler basketbol oynuyor ve plajda birbirine futbol topu atan N P C'ler de olacak. Acaba bu sporları da yapabilecek miyiz? Sizce olabilecek miyiz? Evet, yorumlara bekliyorum. Tam şu anda bir like zincirine başladıktan sonra yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın diyor ve devam ediyorum. beş. Spor demişken ana karakterimiz Jason'ın yüz yirmi kilo bastığı ahanda bu kare hemen aklımıza San Andreas'taki vücut yapma mekaniğini getirdi. Yayınlanan ekran görüntülerinde Lucia'nın da bir spor salonunda yer aldığı görünüyor. Yani belli ki oyunda bu spor aletlerini, spor salonlarını kullanabileceğiz. Tabii acaba görsel olarak bir değişiklik yapacak mı yoksa sadece bir etkileşimden mi ibaret olacak? Bu kesin değil. Evet, oyunda saç sakal uzatma olduğu da kesinleşti. Red Dead Redemption ikideki efsane saç sakal mekaniği G T A altıda da karşımıza çıkıyor. Lucia'nın da çok farklı saç modelleri dikkat çekiyor. Ek olarak ahan da şurada Lucia'nın tırnaklarına dikkat edin. Bu karede uzun, bu karede ise kısa. Yani eğer takma tırnak değilse Jason'ın sakalları uzarken Lucia'nın da tırnakları mı uzuyor yoksa? Yani yok artık, bunu da yapmamışsınızdır herhalde Rockstar. Yani eğer yaptıysanız şu detay için kim bilir kaç geliştirici alkolik oldu. Yani eğer gerçekten varsa bu mekanik, Hintli yazılımcı Kumbali Lampur'u gerçekten buradan ben çok tebrik ediyorum bunun için. yedi. Vücudumuzdan ayrı kendi fizik salınımı olan kıyafetler de onaylandı diyebiliriz. Böyle hafif hareket eden tişört, ceket detayları dikkat çekici. Bu arada kıyafet konusundaki çeşitlilik bu kısa trailer'da ve yayınlanan ekran görüntülerinde bile saçma sapan bir seviyede. sekiz. Trailer'a aşırı hayvan boca edilmiş. Kertenkeleler, yılanlar, tilkiler, rakunlar, kuşlar, timsahlar, hatta kedi, köpek gibi sokak hayvanları da yer alacak. Ayrıca Lucia ve Jason'ın evlerinde bir yılan beslediği de görünüyor. Yani bu ev hayvanları besleyeceğimize işaret de olabilir. dokuz. Hem trailer'da hem de daha sonra yayınlanan ekran görüntülerinde oyundaki silah çeşitliliğine de dikkat çekiliyor. Eski tarz tüfekler, modern silahlar, revolverlar, pompalı tüfekler, bomba atarlar gibi çeşit çeşit silah oyunda olacak. Rockstar modifiye kısmında da Red Dead Redemption ikideki mekaniği G T A altıya uyarlayacak olabilir. Yani silahlarımızın bakımını yapabiliriz. Ve Ammunition'larda modifiye de yapacağız muhtemelen. on.
G T A altıda bir Red Dead Redemption iki esintisi daha. Trailer'da değil ama Rockstar internet sitesinde yayınlanan yeni görsellerde Jason ve Lucia'nın bir arabanın bagajını açtığı görünüyor. Bu görsel araba bagajımızın silah cephaneliği olarak kullanılacağı sızıntısını da doğruluyor olabilir. Bu hareketli görselde Lucia'nın bagajdan bir silah aldığı görünüyor. Yani üzerimize belirli sayıda silah alacak. Eğer farklı bir silaha ihtiyaç duyarsak aracımızın bagajından diğer ekipmanlara ulaşabileceğiz. Heist ve soygun görevlerinden bazıları da ikinci trailer'da gözümüze sokulmuş. Jason ufak dükkanlardan haraç kesiyor. İlk trailer'da dükkan soygunu görmüştük. İkinci trailer'da ise oyunda daha büyük banka soygunları olacağı da gözümüze sokuluyor. Aha da şu karede kamyonun arkasında çekilip kaçırılan bir kasa ya da sandık gibi bir şey görüyoruz. Bu acayip patlama sahnesi de sanki bir banka soygunundan sonra yaşanan kaçış sahnesi gibi. Arabadan kamyona, arabadan başka arabaya atlamalar, motorla kaçma kovalamaca sahneleri, uçaktan, helikopterden kaçışlar, adeta film gibi takip sahneleri. Fragmandaki aksiyon dozu bizi oyunda nelerin beklediğinin işaretçisi. Ya vallahi heyecanlandım yahu. iki bin yirmi sekiz Ekim ayında torunlarımla oynamak için sabırsızlanıyorum. Şu karede havuzun tadını çıkaran Lucia'yı görüyoruz. Bu karede çok önemli bir detay var. Fark ettiniz mi bradalarımız? Lucia'nın farklı saç modeli ya da tırnakları değil, küpeleri, aksesuarları, oyunda havuza giriyor olmamız da değil. Daha dikkatli bakın. Kulaklarına ne görüyorsunuz? Halka küpeler mi? Hayır değil ya. Kablosuz kulaklıklar. Lucia iFruit AirPods takıyor. Rockstar'ın her kareyle oyundaki bir mekaniğe gönderme yaptığını biliyoruz. E bu da demek oluyor ki G T A altıda sadece araçlarda değil, yolda yürürken de müzik dinleyebileceğiz. Ya şaşırdınız değil mi? İşte inanılmaz bir detay gerçekten. on üç. Efendim metro, tramvay gibi raylı taşıtlar da kesinleşti. Anda şu karelerde usul usul süzülen bir tren de görüntüye yansıyor. on dört. Bu kesin değil ama oyunda yeraltı dövüşleri de olabilir. Babasının çocuk yaştan itibaren bir dövüşçü olarak yetiştirdiği Lucia, aha da şu anlarda bir kafes dövüşü yapıyor. Rakibinin ağzına ağzına tekme atıyor. Yani etkinlikler arasında kafes dövüşü de olabilir. on beş. Bu da Rockstar'ın sapık detaycılığını gösteren bir detay. Fragmanda ekrana bir para yansıyor. Bu paranın üzerinde de bir başkan var. İşte bu başkanla Red Dead Redemption ikideki başkanlar aynı. Yahu bu nasıl bir detaycılıktır ya Rabbim. Bir de havuza dökülen biranın köpürmesi gibi detaylar var ki yani nice Hintli telef olmuştur bu detayları yapmak için ama o da başka bir videonun konusu. Oyunun Ray Tracing desteklediğini biliyoruz. Bazı karelerde Ray Tracing'in nasıl da iyi çalıştığı görünüyor. Mesela ahanda bu karede televizyondaki görüntünün soldaki resim çerçevesine nasıl da gerçek zamanlı yansıdığı görünüyor. Yine bazı su gibi yüzeylerdeki yansımalar, araç farlarındaki yansımalar gerçekçi ışıklandırmalara dikkat çekiyor. Ha, düz PlayStation beşte bu Ray Tracing özelliği F P S'i ne kadar düşürür göreceğiz. Ama şu haliyle ışıklandırma şahane duruyor. on yedi. G T A altıdaki yıkılabilirlikle ilgili elimizde hala çok fazla veri yok. Ama şu sahnedeki patlama bize bir ipucu verebilir. Patlama sonrası ortaya çıkan alev, partiküller, polis aracının aldığı hasar çok gerçekçi görünüyor. on sekiz. Oyunda hayvan gibi N P C çeşitliliği var demiş miydim? Dediysem de tekrar edeyim. Bu nedir yahu? Adeta bir gördüğümüzü bir daha görmedik trailer'da. Evsiz insanlar, koca popolu kadınlar, yaşlısı, genci, zayıfı, şişmanı, ne ararsan var. Yayınlanan ekran görüntülerinde de farklı bölgelerde çok farklı insan fenotipine rastlayacağız. O belli oldu. on dokuz. Trailer'da birkaç sahnede karakterimizin televizyon izlediği, hatta televizyona bağlı bir PlayStation olduğu da görünüyor. Yani PlayStation demeyelim de bir konsol olduğu görünüyor. Kimileri bu konsol tasarımı için PlayStation altı onaylandı demiş. Gamepad ve konsol gerçekten de PlayStation tasarımını andırıyor. G T A altıda belli ki yine televizyon izleyeceğiz. Ama televizyonda oyun oynamak mı? İşte o çok acayip olur. T V'de yine hangi saçma sapan programların olacağını da acayip merak ediyorum. Muhtemelen şehirde yarattığımız tahribatı, olayları haber olarak göreceğiz. Bir T V helikopterinin olduğu bir ekran görüntüsü paylaştı Rockstar. Belki de bir karakterle şehri birbirine katarken diğer karakterle bu olayı kayıt altına alacağız. Böyle bir görev neden olmasın yani? Bu görev yoksa da yap bunu Rockstar, yani al sana mis gibi görev fikri. yirmi. Oyunda yine zibilyon tane kullanabileceğimiz araç olacak. Helikopterler, jet skiler, tekneler, motorlar, kamyonlar, spor arabalar, hurda arabalar, düz arabalar, uçaklar, airboatlar, hatta bu teyzenin kullandığı ufak scooterlar gibi kim bilir daha neler neler var. yirmi bir. Bu takip sahnesinde Lucia'nın bir aracın arkasından ateş ettiği görünüyor. Ki sanki bu aracın arka camı komple kopmuş da oradan ateş ediyormuşuz gibi görünüyor. Yani kapalı araçların arka penceresini kırarak buradan da ateş edebileceğiz gibi. Yine trailer'ın başında da kamyon kasasında seyahat eden N P C'ler de görmüştük. yirmi iki. Karakter değiştirme mekaniğinin nasıl çalıştığını henüz bilmiyoruz. Lucia belli ki bir kamu cezasıyla serbest kalıyor. Çöp toplama cezasından dönerken Jason'ı evde keyif yaparken buluyoruz. Bu arada bu çöp toplama olayı bir yan etkinlikte olabilir. Bu karede Jason'ın hareket halindeki bir araçtan atladığını görüyoruz. Bu bir karakter değiştirme sahnesi olabilir. Yani her iki karakter yine kendi hallerine takılırken karakter değiştirdiğinizde enteresan sahnelerle karşılaşacağız. Hani Trevor'a geçtiğimizde karşılaştığımız abuk sabuk durumlara benzer nasıl detaylar olacak bu oyunda? Ya da iki karakter arasında istediğimiz gibi bir takım etkileşimlere girebilecek miyiz ki? Trailer'da çok fazla Jason ve Lucia'nın birlikte vakit geçirdiği anlara şahit olduk. Bunlar hep soru işareti. yirmi üç. Rockstar G T A altının önemli karakterleriyle ilgili ufak detaylar da paylaştı. Ana karakterlerimizden biri Jason Duval. Dolandırıcıların yanında büyümüş. Bir süre orduda yer almış ki dövmesinden de anlaşılıyor ki paraşüt birliğindeymiş. Yani bir eski asker.
Lucia Caminos ailesi için didinirken bir nedenle mapusa giriyor. Babası onu çocukluktan beri bir dövüşçü olarak yetiştiriyor. Gerçek bir mücadeleci. Carl Hampton, Jason'ın arkadaşı. Uçuk kaçık bir tip. İnternetle haşır neşir. Deep Web'de takılan bir tip gibi. Bu karakter bana The Bear'daki Neil Fak karakterini canlandıran aktör Matthew Matheson'ı hatırlattı. Yani aynı kişi mi canlandırıyor bilemedim. Efendim Bobby Ike da Vice City'de karşımıza çıkacak karakterlerden biri. Bir striptiz kulübü, çeşitli emlakları ve kayıt stüdyosu olan suça meyilli bir zengin. Drequan ise sokaklardan gelme bir müzisyen. Gangsterden çok bir dolandırıcı. Real Dimes kardeşler sosyal medya ile kafayı bozmuş iki fenomen. Oyunun sosyal medya eleştirisini bu ablalar üzerinden göreceğiz belli ki. Raul Batista ise G T A altının kendisi gibi bir karakter. Yani saf suçlu. Banka soygunu, silahlar, Heat filmi gibi sahneler hep bu abinin görevlerinde olacak. O kesin. Red Dead Redemption ikiden fırlamış bir cowboy gibi karizmatik bir abi. Brian Heather da klasik bir uyuşturucu kaçakçısı. Efendim uçakla uyuşturucu kaçırma, paraşütle uçaktan uçağa atlama gibi bence uçma odaklı görevleri muhtemelen bu abiden alacağız. yirmi dört. Tıpkı Red Dead Redemption ikideki gibi peşimize bir polis birliği takılabilir. O polis birliğinin başında da belli ki ahan da bu abi olacak. Oyunun ilerleyen dönemlerinde bu ekip bizi alakasız yerlerde sıkıştırabilecek. İzimizi sürecekler ve beklenmedik zamanlarda başımızı ağrıtacaklar diye düşünüyorum. Tabii bu polisin kirli bir polis olma ihtimali de var. Belki de kirli polislik görevleri aldığımız Jason'la bağlantılı bir karakter de olabilir. yirmi beş. Ben oyunda bir sosyal medya puanı gibi bir sistem bekliyorum. Yani şehirde yarattığımız her kargaşayı telefonumuzla çekeceğiz. Bu kargaşa sosyal medyada ilgi görecek ve videolarımız izlendikçe beğeni sayımız da artacak. Her yaptığımız vukuat aranma seviyemizi arttıracak ama aynı zamanda takipçi sayımızı da arttıracak. Bu yüzden elimizden geldiğince şehri birbirine katmaya çalışacağız. Yani G T A altının kendi sosyal medyası ve para biriminin yanında yeni bir takipçi sayısı gibi bir birim de olabilir. Ki bu da muhtemelen oyunda çok önemli olacak. Ha böyle olmayacak ama belki başka şekilde olacak ama sosyal medya ile ilgili bir şeyler bekliyorum ben bu oyunda. Ya olmasa da Rockstar bak bu fikir çok iyi bir fikir ya, al bunu kullan valla bedavaya fikir. Efendim G T A altının hem teknik nedenlerle hem de stratejik nedenlerle ertelendiğini düşünüyorum. Yani evet, oyunu cilalamak için biraz zaman istedikleri doğru. Oyunun büyüklüğünü görünce bu kabul edilebilir bir şey ama aynı zamanda stratejik olarak da Trump, Çin meselesi, enflasyon, belirsiz bir ekonomik durum varken tüm dünyada oyun fiyatını şu anki şartlara göre belirlemek istememiş olabilirler. Yani şimdi seksen dolara çıkarmaktansa seneye yüz dolara çakarız demiş olabilirler. Bu Take-Two ve Rockstar'a çok mantıklı gelmiş olabilir. Bu erteleme her ne kadar bizim için kötü olsa da P C oyuncuları için bence iyi bir haber. Çünkü bu erteleme oyunun P C'ye çıkış tarihini de öne çekti bence. Evet ya, keşke bu oyunu bir de Türkçe oynayabilseydik. Ne de güzel olacaktı değil mi? Ama bu pek mümkün görünmüyor.
Konuyla ilgili bir video yapacağım. Neden Türkçe dil desteğini hak etmiyoruz? Detaylarıyla anlatacağım. Bradalarımız ister iki bin yirmi altıda çıksın ister iki bin otuzda çıktığında şahane bir oyun oynayacağımız kesin. Eminim izleyen herkesin canı oynamak istemiştir. Siz de keşfettiğiniz detayları yorumlarda paylaşınız diyor ve ben gidiyorum. Video biter, burada kaçar. Hadi bay bay.